İnme riski damar hastalığı olan kişilerde yüksektir. Yani kalp hastası olup kalbi düzensiz atan, ritim bozukluğu olan, kalbin içinde pıhtı birikebilen ya da kalp kapakları bozulmuş olan, ameliyat geçirmiş olan, kalp kapaklarından ameliyat geçirmiş olan kişilerde her zaman bir pıhtı atma ve inme olma riski vardır. Bunun dışında tansiyon hastalarında bu riski oldukça yüksek görüyoruz. Çünkü tansiyon hem küçük damar tutuluşu yapar ve beynimizin orta bölgelerinde kılcal damarların tıkanmasına bağlı inmelere yol açabilir. Hem de diğer büyük ana damarlarda artık kireçlenme vesaire ya da damar sertliği dediğimiz durumlar nedeniyle de tıkanabilir ve inmeye yol açabilir. Bir de tabii ki beyin kanamaları bunlara sebep olabilir.